Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 14 Nisan 2023 duygu ve düşüncelerinde <clears throat> sizlerle beraberiz. Günlerden cuma, size ne dedim? Laptopum yok, tamirde. Ne yapmamız gerekiyor? Ateşin çağrısına kulak vermemiz gerekiyor. Buyurun burada. Çıtır çıtır yanıyor. Biz de çağrıya kulak verdik, geldik. Ne yapalım? Yapılacak başka bir şey var mı? Yok. Ateş çağırmış. Öyle kuru kuruya da olmaz bu işler biliyorsunuz. Bu şeyi düzeltmek için de tabii ki ıslatmamız lazım. Islak ıslak ateşin çağrısına cevap veriyoruz. Parasızlığın gözü kör olsun. Rakı içemiyorum. Viski içiyorum. Sağlık olsun, ne yapalım? Cuma akşamı. Gönül isterdi canlı yayın yapmak ama dediğim gibi laptopum arızalı. Şaftı kaymış. Yani hard diskte problem var falan filan. Bakalım belki yarın gelecek. Yarın gelirse canlı yayını yapacağız. Gelmezse pazara mı kalır, pazartesiye mi kalır artık, ne zamana kalır canlı yayın bilmiyorum ama banttan yayınlarla idare edeceğiz. Keyifler keka, her şey güzel. <clears throat> Siyasete bulaşmayayım mı? Bulaşayım mı? Babala TV'de Muharrem İnce'nin gençlere verdiği yanıtları dinledim. Ne kadar haklı olduğumu bir kez daha anladım. Yok. Olacak şey değil. Bu konudan bahsetmeyeceğim. Oo, alevler coştu. Keyif yaparken o 10 numara 5 yıldız takılacağız. Hadi alevleri biraz daha coşturalım. Şuradan biraz daha odun atalım. Vay vay vay, şurada kocaman 2 tane odunum var. Onları da sallamadan olmaz.
Hemen bir tanesini gazgallıyorum. Bu arada kamerada bir problem var galiba. Benim istediğim gibi göstermiyor ya. Kamera çok şey olmuş. Yapıyorum yapıyorum açılmıyor. Nasıl olmuşsa. Lan bu telefonlar kendilerini güncelliyorlar. Kameraların şeyleri değişiyor. Sağlık olsun, ne yapalım. Bununla da idare edeceğiz. Ateş coştukça coşuyor ha. Verdik coşkuyu, verdik coşkuyu. Bu arada bu akşam inanılmaz uğraştım ateşin çağrısıyla. Altta küller var. O küller de yağmurdan dolayı ıslanmışlar. Öğleden sonra hadi hazırlayayım ateşi dedim. Gazeteleri dizdim. Üstüne tahta parçası, üstüne kalın tahta, odun dediğim tahtalar falan filan. <clears throat> Geldim, çakmağa çaktım. Kağıt yanmadı, kağıt. Ne oluyor lan dedim. Kağıt oradan yakıyorum yanmıyor, buradan yakıyorum yanmıyor. Meğerse kağıtlar ıslanmış, onun için yanmıyor. Operasyona saat 8:30 civarında başladım. Şu anda saat kaç? Bir dakika bakalım. Lan onu da gösterdim ya. Saat 23:38 şu halde. Yani yaklaşık 2 saat, 2,5 saat yakayım mı yakmayayım mı <clears throat> ya veya da ateşin tabiriyle yanayım mı yanmayayım mı diye düşünüyordu. Sonradan coştu. Kendine geldi. Kıvamına geldi diyelim. Evet, ateşin çağrısına kulak vermeden olmazdı. Buyurun, ateşin çağrısı. Buyurun, fiski. Ne diyorum size? Çatır çatır yanıyor, çıtır çıtır yanıyor. Ah, sesleri duyuyorsunuz. 10 numara 5 yıldız. <clears throat> Hava inanılmaz güzel. Bugün ilk defa 2023 yılında kısa kollu tişörtle sokağa çıktım. Bugün tütün alma günümdü. Tütün almaya gittim. Üzerime kıvılcımlar yağıyor ya. Yanacak, yakacaklar beni ha. <laughs> Komedi. Ondan sonra yol boyunca kısa kollu tişört giymiş olmama rağmen kanter içinde kaldım. Yani hava 22 derece falandı. <clears throat> İnanılmaz güzel bir hava vardı.
Takıldık işte. Ama akşam serin olur diye uzun kollu giydim, görüyorsunuz. Ya bu ne yapıyor ya? İnanılmaz kıvılcım atıyor ha. Şu üzerime giymiş olduğum tüylü zamazingoyu büyük ihtimalle 3-5 yerinden yaktı da şu anda fark edemiyorum. Bir de hafiften kafam da güzel ha. Ona göre takılıyoruz baba baba. Nasıl atıyor kıvılcımları? Odunlarda bir ipnelik var demek ki. Sadece insanlarda olmuyor, odunlarda da oluyor. Yani benim bildiğim yani öyle kıvılcım nokta şeklinde uçar. Bunda kocaman kocaman kıvılcımlar geldi kondu şeyin üzerine. Olsun bakalım. Hala da sağdan soldan zıplıyorlar ha. Çözebilmiş değilim. Mevzu nedir? Neden kaynaklanıyor? Nasıl oluyor? Önemli değil ya. Önemli olsaydı gazeteler yazardı, televizyonlar söylerdi. Evet, 14 Nisan akşamı inanılmaz güzel bir akşam, inanılmaz güzel bir hava, inanılmaz güzel bir ortam. Ben de kafama göre ateşin çağrısına kulak verdim, takılıyorum. Saat 11.30'u geçmiş, kafam bir dünya. Yutuyorum, eğleniyorum, keyif yapıyorum. Müzik yok. Bu akşam tamamen müziksiz takıldım. Müziğin yokluğunu da hissetmedim bu akşam. Ruh halim herhalde müziğe müsait değildi. Bilemiyorum artık. Neyse, fazla sıkmayayım sizi. Ben kaçayım. Siz kafanıza göre takılın. Cuma akşamı beni dinleyeceğinize yüzlerce şey var yapacağınız, onlara takılın. Neyi hak ediyorsanız onu yaşayın.